Hepinize merhaba arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi Genç Yatırımcılar Kulübü Yönetim Kurulu Eş Başkanı Baran Akkoyun ben.
Ben de Genç Yatırımcılar Kulübü Kurumsal İlişkiler Departman Başkanı Kaan Buldukoğlu.
Merhabalar, ben de Kulüp Genel Sekreteri Fuat Işık.
Bugün sizlere kulüpteki arkadaşlarımızla beraber çok sevdiğimiz okulumuzu tanıtacağız. Öncelikle okulumuzun tarihi ana kapısı var. Gördüğünüz gibi okulumuz bu kapıyla daha çok anılıyor. Güzel fotoğraflar da çekebilirsiniz oralarda, kapının önünde. Şimdi etrafa bakabiliriz. Kampüsümüzün çevresi gerçekten güzel. Oturma alanları çok fazlasıyla var. Güzel bir ortam var. Özellikle karlı zamanlarda görmeniz lazım kesinlikle bu manzarayı. Şimdi yavaştan rektörlük binasına doğru yürüyelim.
İlk durağımız rektörlüğümüzün önündeyiz. Arkamda Atatürk heykelini ve onun arkasında da tarihi pembe rektörlük binamızı görüyorsunuz. Bu bina okulumuzun tüm yönetim birimleri ve hocalarımızın odalarını içeriyor. Ayrıca bu bina Osmanlı'nın son dönemlerinde Harbiye Nezareti olarak kullanıldı ve son zamanlarda da film çekimlerinde de bu bina kullanıldı. Şu anda okulumuzda bulunan tarihi Beyazıt Kulesi'nin önündeyiz. Bu kule eski zamanlarda şehirdeki yangın durumlarını izleme ve gözlemleme için kullanılıyordu. Ancak günümüzde bu işleviyle kullanılmıyor. Şu an okulumuzda hava durumunu takip etmek için öğrencilerimiz bu kuleyi kullanıyorlar. Tepesinde gördüğünüz camlardan yanan ışıklar her biri farklı bir hava durumunu temsil ediyor. Karlı, yağmurlu veya güneşli. Hangi rengin hangi hava durumunu temsil ettiğini öğrenmek için de okulumuzu gelip burada kendi yerinde görmeniz gerekecek.
Evet, şimdi hemen halı sahaya doğru yolculuğa çıkalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada halı sahamız da var. Çok güzel gollerimizi de atıyoruz. Burada Fuat arkadaşıma da güzel gollerimi kurtardığı için biraz sitemliyim. Aynı zamanda okulumuzda turnuvalar da düzenleniyor. Futbol takımınızı kurduğunuzda 5'e 5 çok güzel turnuvalara katılabiliyorsunuz. Halı sahamızdan şimdi hukuk fakültesi binamıza geldik gördüğünüz gibi. Aynı zamanda İktisat Fakültesi ile aynı binada oluşuyor. Aynı binada derse giriyoruz. Tabii büyük bir bina olduğu için bir sıkıntı olmuyor.
Bunun yanında hemen arkasında hukuk kantini yer alıyor. Burada da aslında ders çıkışı direkt arkadaşlarımızla burada vakit geçiriyoruz.
Evet. Şimdi de İktisat Fakültesindeyiz. Bu arada benimle tanışmadınız. Ben Esma, Medya ve İletişim Departman Başkanıyım. Aslında arka plandaydım ama İktisat Fakültesinde olduğum için kendi fakültemde kendim göstermek istedim. Bu fakültede aslında ben çok vakit geçirmiyorum. Çünkü İngilizce İktisat bölümü olarak biz daha çok ek binada derslerimizi alıyoruz. Ama burada da sınavlarımıza giriyoruz. İçeride çok güzel tarihi bir amfi var hatta. Bugün size çok göstermek istedik ama maalesef kapalı olduğu için, daha okul dönemi başlamadığı için gösteremiyoruz. Onu da artık siz kendiniz geldiğinizde öğrenirsiniz.
Şimdi sizi biraz daha farklı, pek bilinmeyen bir yere getirdik. Burası Siyasal Fakültesi'nin terası olarak geçiyor. Buranın aslında en güzel tarafı şu gördüğünüz güzel manzarası ve birçok yeri doğrudan görebiliyor oluşunuz. Örneğin bu tarafta Süleymaniye Camii'ni görüyorsunuz. Biraz daha aşağı tarafa baktığımızda ise her gün okula gidip geleceğiniz belki de M2 metrosunun Haliç istasyonundaki köprüsünü görüyorsunuz. Biraz ilerisinde Galata Köprüsü. Bir de bu tarafa baktığımızda yine İstanbul Boğazı'nı ve tabii ki de her yerden görünen İstanbul Çamlıca Kulesi'ni görüyoruz.
Evet, şimdi de İktisat Kütüphanesi'nin önündeyiz. Okulumuzun bünyesinde İktisat Kütüphanesi haricinde birden fazla kütüphane var aslında. Merkez Kütüphanesi var, troleybüs var. Yani birden fazla opsiyonunuz var. Ama en çok tercih edileni ve genelde sınav dönemleri özellikle tıklım tıklım olan kütüphanemiz İktisat Kütüphanesi. Buranın görsellerini de pek çok yerde görmüşsünüzdür. İçeride biraz bakalım. Bu arada burada öğrenciden çok kediler daha fazla vakit geçiriyor. Bu da önemli bir detay.
Şimdi buradan Havuzlu Bahçe'ye doğru gidelim. Yine okulumuzun sembolik yerlerinden bir tanesi. Aynı tarihi kapıyı size göstermiştik, onun gibi. Buradan yavaştan gidelim.
Bu da kedilerimiz, martılarımız, kuşlarımız. Gayet güzel, cıvıl cıvıl bir ortam. Evet, gördüğünüz gibi İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Ek Bina 1'in önündeyiz şu an. Özellikle ikinci sınıfa geçtikten sonra ve ileriki sınıflarda çoğu dersiniz bu binada oluyor. Ana fakülteden ziyade yine ana fakültede de oluyor ama hani çoğunluğu burada oluyor, bu binada. Aynı zamanda stand haftasında da şurada bir <laughs> gördüğünüz boş bir alan var. Orada kulüp standlarımız olacak. Okulun birinci veya ikinci haftasında, işte okul ne zaman izin verirse. <laughs> Aynen öyle büyük bir izdihamla burada yine standımızı açtığımızda sizleri bekliyor olacağız. Şimdi de ek iki binamıza geldik. Yine İktisat Fakültesi bünyesinde olan bir bina kendisi. Çok nadir de olsa bazı derslerimiz burada oluyor. Bazı sınavlara buradaki sınıflarda giriyoruz. Buradaki amfilerde giriyoruz. Burada da gayet güzel oturma alanlarımız var.
Şimdi de videomuzun soru cevap kısmına geçiyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. İktisat bölümü bir yemek olsa ne olurdu?
Bence Kayseri yağlaması olurdu. Çünkü hem zahmetli oluşundan hem de kat kat oluşundan dolayı.
Sence?
Bence kesinlikle içli köfte olurdu. Yani gerçekten yapılışı çok zor. Herkes yapamaz ama yapıldığı iyi yapan birine denk gelirse hani çok iyi.
Şimdi de ikinci sorumuza devam ediyoruz. İktisat bölümünü niye seçtin?
İktisat bölümünü aslında ben biraz daha sayılarla haşır neşir olmayı sevdiğim için seçtim. Hem de zaten bu alanda kendimi geliştirmeyi düşündüğüm için finans alanında o yüzden seçtim aslında.
Tamamdır, sen?
Ben de daha öncesinden finans alanına çok fazla ilgi duyuyordum. Özellikle borsa, ekonomi ile ilgili terimlere vesaire. Kendimi daha da ileri seviyelere taşımak için bu bölümü seçmeye karar verdim.
Şimdi ise videomuza üçüncü sorumuza devam ediyoruz.
Teşekkür.
İktisat bölümünü kazanan öğrencilere vereceğiniz ilk tavsiye ne olurdu?
Açıkçası aktif bir yıl geçirmeleri için her yerde aktif olmaları ve hiçbir şeye üşenmemeleri.
Tamamdır, senin cevabını alalım.
Özellikle ilk sene kurulan arkadaşlık ilişkileri, arkadaşlık gruplarına dikkat etmelerini öneriyorum. Bir de bizim kulübümüze gelin arkadaşlar. Gerçekten.
Şimdi de dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Kulübe gelecek arkadaşlara tavsiyeleriniz nelerdir?
Benim verebileceğim tavsiye burayı bir iş olarak görmemeleri aslında. Yani biz burada şirket yönetmiyoruz ve aslında burada tamamen eğlenmeye yönelik ve aynı zamanda kendimizi geliştirmeye yönelik bir faaliyet sürdürüyoruz ve burada tamamıyla gönüllülük esasıyla bulunduğumuz için bir yandan da keyif almamız önemli. Bu yüzden de buraya gelecek olan arkadaşlarımızın keyif almayı önceliklendirmesini tavsiye ederim.
Teşekkürler Fuat.
Ben de yine Fuat arkadaşıma katılıyorum. Dediği gibi önceliğimiz kesinlikle eğlenmek olmalı. Eğlenirken de aynı zamanda kendimize bir network'ümüzü geliştirmemiz, kendimizi geliştirmemiz de gerekiyor. Yine keza sadece bizim kulübümüz için değil, diğer kulüplere katılırsanız da kendinizi mutlaka geliştirin, yeni arkadaşlar edinin, yeni çevrelere katılın. Bunları mutlaka göz önünde bulundurun.
Beşinci ve son sorumuza devam ediyoruz. İktisat bölümünü tek bir kelimeyle anlatacak olsanız bu ne olurdu?
Para.
Baran?
Tek kelimeyle anlatacak olsam finansal analizlerim.
Cevapları için arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Stand haftasında hepinizle görüşmek üzere.
Direkt arkamızda iki binamız var. Güzel oturma yerleri var.
Şimdi <laughs> ya da böyle şey tek kelime diyeyim ve upuzun bir cevap. Şimdi üçüncü sorumuza devam ediyoruz. İktisat bölümünü tek kelimeyle anlatsanız bu ne olurdu? <laughs> Geçiyoruz. İktisat bölümünü tek kelimeyle anlat. <laughs> Hazır mısınız diğer soru için? O soru.
A few moments later.
Kelimeyle özetleyecek olursam kesinlikle finansal analizlerim.
Direkt şöyle de yapabilirim.
Tıf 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 tıf.